Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 13 Şubat Cuma BİM Hunt'ından iki ürünle karşınızdayım. Bugün herhangi bir Hot Wheels ya da Matchbox araba bulamadım ama bugün aktüelde olan iki tane ürün var. Bunlardan biri neydi bu? Akasma çiçeği. Dost Toys mağazasının. Bu arada hiçbir reklam ya da bir işbirliği bulunmamaktadır. Bunu da belirteyim. Daha o günlere var inşallah. Şimdi bu ürünü aldım. Merak ettiğimden aldım. Deneyeceğiz. Bunu yapacağız. Bir de şöyle çok tatlı bir çek bırak arabası vardı Go Kiddy'nin. Herhalde dur bakayım, bunu tek seferde ölçeğini doğru söyleyebilir miyim? Bence 1 bölü 43 ölçekte. Ölçek 1 bölü 36'ymış. Bilemedim yine. Bu biraz şeyi andırmıyor mu? Böyle Gulf var hani böyle dekalli Gulf ne bilmiyorum da hani böyle yarış arabalarında genelde sponsor oluyor galiba. Linçlemeyin beni, bilmiyorum o kadar. Ama arabalarında hep görüyorum. Hoşuma gidiyor. Galiba biraz bu o rengi andırdı. Hoşuma gitti. Elimde de çok fazla onun dekalleri var. Onları yapıştıracağım, süsleyeceğim, dekalleyeceğim. Şimdi bunu biz yapmayacağız. Bunu uzmanına veriyoruz. O bize yapılmış halini verecek. Gelin biz o arada şu güzel arabaya bakalım ne kadar değişiklik yapabiliyoruz. Onu gösterelim. Buyurun.
Evet, nerede kalmıştık? Çiçeğimizi alalım. Bunu değil ya. Çiçeği yapılmış hali. Heh, onu atma. O kırılır dağılır. Ve karşınızda neymiş adı? Akasma çiçeği. Ya bunu ben beğendim. Peki şöyle bakıyorum, modeller şunlardı. Siz olsanız hangisini beğenirdiniz? Vallahi ben en çok bununla lotus çiçeği arasında kaldım. Bunu aldım. Şimdi ustasına soralım. Parçalar falan nasıldı? Kaliteli miydi? İyi miydi? Bu arada bunu 250 TL'ye aldım. Hani 250 TL'lik bir çiçek için güzel.
Fiyat performans.
Yani fiyat performans denebilir. Hani bir Lego ile kıyaslamayalım. Ama uygun, güzel. Hani bundan eğer ki abilerim, dayılarım eşinize sevgililer günü hediyesi almak istiyorsanız bence bu yetmez. Alıyorsanız seti tamamlayın. En azından şey değil. Bak senin için seti tamamlamak için 3 tane BİM gezdim falan değil. Güzel olur. Oradan yakalayın. Genel olarak baktığımda bence güzel. Benim hanım bunları pek sevmiyor, böyle küçük olanlar. Onlar genelde o büyük setleri yapıyor. Ama ben beğendim. Aslında güzel. Bunu ben ofisimde böyle masamın kenarına koyarım. Güzel. Bir ürünümüz daha vardı. Araba. Ben onu vernikledim. Videonun sonuna koyacağım. Dekalledim. Vernik attım. Şimdi hazır değil. Onun kurumasını beklediğim için kenara bir yere koydum ama videosunu çekeceğim.
O daha oyuncak formunda.
Yani evet, buna daha oyuncak formunda diyor dış ses. Bakayım.
Mesela.
Yani bu Lego. Bakayım şöyle bir. Ama belki bu modelde böyle rengine aldanma yani. Bak şimdi evet kameradan da.
Ya görsel olarak biri daha oyuncak duruyor, biri daha gerçek.
Ha, tamam çok iyi duruyor. Kameradan baktığında Lego çok daha güzel duruyor ama ya bu da güzel. Şimdi bu güzel değil mi yani baktığın zaman? Bu güzel.
Kötü değil.
Neyse, bu ürünü tanıtıyoruz. Bugün bunun günü. Bu akasma çiçeği. Hep bunu akasya diyesim var ama gerçek adı akasma çiçeği. Yani şöyle bir baktığım zaman kaç parçadan oluşuyor? Yazmamışlar üstüne ama tahmin alalım dış ses senden. Sence bu ürün kaç parçaydı?
150.
150. Niye böyle net bir sayı söyledin? Saydın mı? <laughs> Şey yaptın değil mi? <laughs> Parçaları saydın. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Çek onu çek.